Belediye Meclisi'nin
İskenderun Belediye Meclisi gündemdeki maddeleri görüşmek üzere bir araya geldi. İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nda Belediye Başkanı Mehmet Dönmez'in başkanlığında toplanan meclis saygı duruşu ile başladı. Gündem maddeleri öncesinde C H P Meclis Üyesi söz alarak yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına gösterilen çaba nedeniyle Belediye Başkanı ve ekibine teşekkür ederken Zübeyde Ana Anıtı ve Atatürk Anıt Heykeli ile ilgili düşüncelerini de dile getirdi.
Güzel çalışmalar var. İskele güzel olmuş. Evlendirme dairesi yerinde yeniden yapılmış, güzel. İnşallah bu evlenme dairesi başka amaçlarla da kullanılmaz diyorum. İnşallah yalnız evlendirme dairesi olarak kullanırız burayı da. Atatürk büstüne gelince daha çok önem verilip yükseltilmesi bizlerce çok dikkat edilmesi gereken bir konuydu. Zübeyde Hanım büstünün yerinin kaymakamlık önündeki meydanda eski yerinde yapılmasının daha uygun olacağını düşünüyoruz.
Belediye Başkanı Mehmet Dönmez sahilde farklı çalışmaların devam ettiğini ve bu planlamalar ölçüsünde ekiplerimiz çalışıyor, her şeyin planlamasını yapıyoruz dedi.
En kalabalık, en coşkulu kutlama İskenderun'daydı. Bu İskenderun için onur, İskenderun halkı için onur, bizler için bu memlekete hizmet eden meclisteki ekip arkadaşlarım ve meclis üyelerimizle beraber bu bizim için bir gurur kaynağıydı. Sadece sabah açılış törenlerinde yirmi beş bin kişi vardı arkadaşlar polis kayıtlarında. Akşamki kutlamalarda yaklaşık elli beş bin insanımız sahilde yirmi dokuz Ekim coşkusunu, Cumhuriyet'in coşkusunu beraber kutladık. Önce söylediklerinizden devam etmek istiyorum. Zübeyde Hanım büstünün eski yerine konması mümkün değil. Çünkü e, Türkiye, dünya, bizler nüfus olarak çoğalıyoruz. Yolların genişletilmesinden dolayı herhalde İskenderun'da memnun olmayan diğer bir vatandaşımız söz konusu değildir. Premalı Kavşağı'ndan tutun, diğer yapılan yeni yollara kadar, işte e, Mete Aslan Bulvarı'nın önündeki kavşağı, bunun en ana göstergesi olarak görüldüğünü düşünüyorum. İkincisi, Zübeyde Hanım büstünü sahilin diğer tarafında peyzaj düzenlemesi biten yerlerin birine koyacağız. Geçen sosyal medya üzerinden de açıklamamızı yapmıştık, görmüşsünüzdür. Biz kendi verdiğimiz kararı hem toplumumuza duyurarak altına imza atmaya çalışıyoruz.